Zorbalık hikayelerinizi atmışsınız bize. Bakın.
Yüzlerce.
Yüzlerce zorbalık hikayesi geldi. Uyuz olduğum kıza şunu yaptım diye.
Te- tek de değil. Arkadaşlarımla toplanıp uyuz olduğumuz bir kıza tuvalette şunu yaptık, tuvalete kafasını sürttük, başından su geçirdik, kıyafetlerini parçaladık, kitaplarını parçaladık. İşte arkadaşlarımızın ürünlerini çaldık, çantasına yerleştirdik, hırsız damgası vurduk. Böyle böyle neler neler geldi bana.
Okul itirafları dediğim zaman ben buraya siz şerefsizliklerinizi yazın demedim. Bunlar bildiğin safi şerefsizliktir. Akran zorbalığı da basit bir şey değil. Bunu böyle bana atarak iyi yapmış mıyım abla deyip havalı gözüktüğünüzü sanıyorsunuz. Hiç havalı değilsiniz. Böyle iğrenç insanlar olmuşsunuz. Kimseyi zorbalamaya da hakkınız yok. Bana böyle şeyler atanlara sesleniyorum. Bunu çıkın gidin bu kanaldan. İnsan yerine koymuyorum sizi. Bu kadar. Akran zorbalığı şaka değil. Eğer zorbaladığın insan gülmüyorsa komik değil. Hiçbir şeyi şaka yerine koyamazsınız. Hiç kimseyi de zorbalayamazsınız. Kusura bakmayın. Çıkın gidin.
Çok sinirlendim. <laughs> Çok sinirlendim. Birebir yapılan kavgalar, hadi kavga diyeceğim geçeceğim ama bir kişiye karşı dört beş kişi toplanıp lafla dalaş yapmak bile zorbalık arkadaşlar.
Ya biriyle... Bakın.
Lütfen sorununuzu kendiniz aranızda teker teker de konuşarak çözebilirsiniz. Hadi kavga edin ama birebirdir. Niye arkadaşlarımı toplayıp bunu yaptım şunu yaptım diyorsunuz? Bir de bir kıza erkeklerle bile şiddet